Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kariyere başlıyoruz. FIFA 24'te. Daha doğrusu EA FC 24'te. İngiltere Ligi'nin en alt liginden başlayıp en üst ligine yükselmeye çalışacağız. Premier Lig'de şampiyonluğu hedefliyoruz. Hatta daha öteye gidip Şampiyonlar Ligi'ni alabilecek miyiz göreceğiz. Şimdi bir altyapı takımına bakalım arkadaşlar. Altyapımızda nasıl bir oyuncu var? Oyuncu havuzumuz var. Ona bakalım. Burada genç potansiyelli bir çocuk var. Bolivyalı. Fiziği de sağlam duruyor. Hemen ona bir ters açık kanat oyuncusu. 1.71 65 kiloymuş. Bu da 1.71 67 kilo. Sol kanat Jovanovic. İşte bu çocukları böyle geliştireceğiz. Bu çocuklarla birlikte şampiyon olmayı hayal ediyorum. Koreli bir oyuncu var. Bunu serbest bırakabiliriz. Şimdi benim asıl amacım transfer yapmak değil. Kendi içimizde oyuncu çıkarmak. Yani altyapıdan oyuncu çıkarmak. Şunu kovabiliyor muyum? Kovacağım. Evet. 3.250'lik var bir tane. Görüş. Evet, Norveçliymiş. Hemen bir kuralım. Nereye gitsin? Aslında ben Asyavari böyle bir takım kurmak istiyorum. Böyle Asyalı oyuncuların olduğu, Japon oyuncular falan olacak böyle. Güzel olur aslında. Ama buradan oyuncu çıkması zor. Hani denk gelmiyor. Daha az oyuncu denk geliyor. Bakın pozisyona göre sıralayabiliyoruz istediğimiz pozisyona göre. Ama ben ne yapacağım? Bir kanat oyuncusu gelsin. Ya da orta saha gelsin. Oyun kurucu. Emo olsun dedi. Şey, aynen böyle. Merkez ofansif orta saha. Tamam, Japonya'ya gönderdik. Şimdi bir tane İngiliz olsun. Bu adamı da nereye gönderelim? Bu adamı da Kore'ye gönderelim. Şöyle. Hızlı oyuncu yok mu? Forvet olsun bu da. Kore'de forvetimiz olsun. Santrafor. Aynen. Bir tane daha alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bütçe bitti. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım? Yetenek avcılarına bir talimat verelim. Talimatları silelim. Şimdi oyun tarzlarına gelip aslında gol atma falan filan bunları geç. Genel durum az takım seviyesinde diyelim. Bir tanesini. Az takım potansiyeli diyelim diğerine.
Dünya klası diyelim. Ve dünya klası potansiyeli diyelim. Bir de genç yetenek diyelim. Var mı? Yok. Öyle bir durum yok. Genç yetenek yok mu gerçekten ya? Vay be, kaldırmışlar. Neyse arkadaşlar, böyle. EFL'de bakalım ne olacak. Basın toplantısını geç. Santra diyelim. Formalar karışır mı diye baktım arkadaşlar da. Takım yönetimi diyelim. Şu sağ bekte bir sıkıntı var. Beşli savunma oynuyoruz. Evet, Mendy ile çıkacağız. Mendy'yi hep, hatta aslında hep oynatabilirim Mendy'yi. Tozer yerine Boyle'u alalım. Şuraya Connell alalım. Fletcher. Yaşı 36'ymış. Geç, boşver, hiç oynatma. Muli'nin yaşı kaçmış? Muli de 28'miş. Tamam. Öyle başlıyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Zaten çoğu yeri keseceğim. Kesip biçip sizin karşınıza öyle çıkacağım videoyla. Evet, sezonu açıyoruz. Bradford evimizde. Geçti. Geçti. Güzel de pasını aktardı Palmer'e. Palmer gidiyor. Palmer içeri çevirecek. Davis. Plase. Mükemmel bir gol geldi Davis. Sezonu Davis açıyor. Evans. Palmer. Ara pası güzel yere. Davis. Lee. Mulin. Evet. Bu maç burada biter arkadaşlar. Simülasyona geç diyelim. Hatta maç sonuna simüle et diyelim. Ve maçı başlatıyorum. Yine keyifli seyirler diliyorum herkese. Mansfield Town deplasmanı. Of. Penaltı mı? Yapma hocam. Evet, golü yedik. Çok saçma bir penaltı. Çok saçma bir gol. Aha, Mulin. İşte bu kadar be. Lee golü buluyor. Wrexham 1-1 yakılıyor sayın seyirciler. Her zamanki gibi McLean.
McLean. Mulin. Vurdu, topu ağlara gitti. Mulin. Pim'den seken topu ağlara gidiyor. Wrexham 2-1 geriye düşüyor. Pardon. Wrexham 2-1 öne geçiyor. Geriye düştüğü maçta diyecektim. Şu Keylor'dan çok beğendim. Ya. Hayır ya. Hayır ya. Topu aldığımız gibi kaptırmamamız lazım. Bu da onu gösteriyor. Evet, bir gol daha yedik. 3-2. Durumumuz çok vahim arkadaşlar. Dalby ne olur at. Bu kadar ya. 3-3 yakaladık. Offside yok mu? Ya olabilecek en kötü senaryo oldu arkadaşlar ya. 90'da bir gol daha yiyoruz. Önünde kaldı ve 4-3 yeniliyoruz bu maça. Muhteşem bir maç oldu bence ama biraz şanslıydılar. Wycombe maçı önemli. Carabao Cup'ı alma hedefimiz var. Ama daha 4. ligdeyiz. O yüzden daha erken. Yani dikkatli dikkatli oynarsak en azından sonraki turları hedefleyebiliriz burada. Sert bir müdahale. Kırmızı kart. İşte bu. Young aşağıya oynadı güzel yere. Mulin. Muhteşem bir gol Mulin. Mulin. İnanılmaz ya. Flip sat. Çekecek. Mendy çekti, içeri verdi. Mulin. İşte bu kadar ve Mulin. Mulin. Golcü attı golünü. Aldık maçı. Wycombe'ye elveda. Görüşürüz. Bay bay. Evet. Başlattım. Evet. En son 4-3 yenilmiştik hatırlarsanız. Zar zor yenmişlerdi bizi. Normal bir müdahale. Boyle. Palmer karşı karşıya, gol geldi. 1-0 Wrexham.
Lee gidiyor. Muhteşem bir gol attı Lee. Tam 90'a. Dakika 50'de golü buluyor. Kaleci Okonkwo. Yok artık, Okonkwo'ya çok sert müdahale. Okonkwo <laughs> yerde yatıyor. Bir kırmızı kart verdim mi hoca? Harrison'a. Bak hiç topla alakası yok. Sarı kart verdi ya. Palmer. Palmer gidiyor. Palmer pasını da aktardı. McAdam'dan. Hocasının verdiği şansı değerlendiriyor. Golünü atıyor. Ve biz de maçın sonunu simüle ediyoruz. 3-0 kazandık. Güzel maç oldu. Tebrik ediyorum karşı rakibi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Bay bay.